Arkadaşlar şu anda bu ses kaydını Rodenti U S B'den alıyorum ve dip ses yok arkadaşlar, fark ettiğiniz gibi, ama videoda arkadaki inşaattan dolayı çok ses olacak çünkü telefonumun mikrofonunu kullandım. Ve beri de arkadaşlar benim bu videomun fotoğrafını yapan, thumbnail'ini yapan bir tane arkadaşım var. Adı Bilal. Kanalı açıklama kısmında var. Hemen oraya bakarak abone olursanız onun kanalına da çok sevinirim. Hadi o zaman iyi seyirler. Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Osman. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyorum? Gördüğünüz gibi arkadaşlar başlıktan çok uzun zamandır beklenen bir videoyu yapıyorum. Oda ve ekipman vlogu yapıyorum arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar şunu da söyleyeyim, fark etmişsinizdir zaten. Bu videoda ses kaydı birazcık kötü olacak çünkü telefonun mikrofonundan kayıt alıyorum. O yüzden şimdi arkadaşlar öncelikle odaya kapıdan girdiğimizde bu şekilde bir manzarayla karşılaşıyoruz. Hemen solda kalorifer var. Onun üstünde de kıyafetlerim var. Neden? Çünkü dışarıda sanırım yağmur yağıyor. Buraya seriyorum kıyafetleri o yüzden. Hemen karşıya geçince arkadaşlar yatağım var. Burada gördüğünüz zaten arka planda gördüğünüz. Ve sağa bakınca da işte o yer arkadaşlar. Setup'ım duruyor. Buraya en son geleceğim. Çünkü burası en çok merak edilen yer. Burayı gösterdim mi videodan çıkarsınız. Gerçi böyle de sonunu alabilirsiniz videonun ama olsun, ben yine de söyleyeyim arkadaşlar. En doğal haliyle bu arada videoyu yayınlamaya çalışacağım. Boş yerleri kesiyorum ama olsun. Arkadaşlar her neyse. Şimdi buradan geldiğimizde, kapıdan girdiğimizde şöyle bir yatak karşılıyor. Odam bu arada çok küçük, fark etmişsinizdir zaten. Bakın çok dar ama çok seviyorum arkadaşlar odamı. Odamdan çıkmıyorum zaten. Bu arada öncelikle de şunu da söyleyeyim. Bakalım, hatta beraber bakalım. Saat bir dakika netlemiyor kamera. on üç otuz dokuz arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Gündüz olmasına rağmen ışıklar kapalıyken şu şekilde göstereyim. Odam kapkaranlık olabiliyor. Perdeleri özellikle seçtik, güneş geçirmemesi için. Her neyse, bu videoyu telefonumdan çekiyorum dediğim gibi. Şöyle bir odak yap. Heh, tamam. Arkadaşlar yatağımda şurada bir şarj aleti duruyor. Hatta yatağın kendi şarj aleti. Ben koymadım. Yatağı aldığımızda bu da vardı. Ekstra bir özellik şöyle görebilir misiniz bilmiyorum. Bu kablo gidiyor orada fişe takılı. Bakın şurada da üçlü prizin fişi takılı en solda. Şu köşede arkada bir yerde üçlü prizin ucuyla arkadaşlar bunun fişe takılı. Bu şekilde telefonumu şimdi şarja takmayacağım. Bir şey takabilecek bir şeyim yok şu an, göstermiyorum. Şarj veriyor yani çok güzel bir şekilde. Fişe uzanmıyorum. Direkt yatağımın başında duruyor. Şöyle göstereyim, burada iki tane U S B girişi var. O yüzden aynı anda iki aleti şarj edebilirsiniz yatağımızdan. Mesela powerbank ile telefonumu aynı anda takabiliyorum. Yatağın içini açıp göstermeyeceğim.
Şey yastığı falan. Burada bir yer var böyle cep gibi bir şey. Bu arada burası da yumuşak. Bu, bugün arkadaşlar uzunca bir video çekeceğim. Her detaya böyle gireceğim. Şurada marka gözüküyor ama olsun, yapacak bir şey yok. Burada arkadaşlar fiskos mu deniyor ona? Öyle bir şey var. İçini açmayacağım. İçinde işte özel eşyalar var. Ee, deodorant olsun, iç çamaşırı falan, çorap falan, o şekilde şeyler. Zaten onun içinde o olur diye biliyorum ben. Burada şöyle dekorlar var birkaç tane. Perdeye falan girmiyorum. Ha bu arada arkadaşlar bu normal perde. Şu store perde geçirmiyor güneşi. Şimdi burada kitaplık var arkadaşlar. Bu kitaplığın içi dokuzuncu sınıf defterlerim ve kitaplarımla dolu. Dışı da arkadaşlar onuncu sınıf ve kitap ve defterlerimle dolu. Burada kalem kutusu var. Burada şu şekilde annemin aldığı canım oğluma diye gözüken bir plaket var. Burada da yine annemin aldığı. Bunu Karadeniz'den almıştı sanırım. İşte Galatasaraylı bir şey. Ben Galatasaraylıyım, bilmeyenleriniz varsa. Şurada işte oyunlar falan var. G T A beş, G T A dört, FIFA on dört, bir tane tır oyunu. Sevdiğim kitaplı kitaplar, okuduğum özellikle kitaplar, Assassin's Creed gibisinden. Burada gözüküyor. Burada bir tane telefonumu aldığımızda yanında verilen ek olarak bir tane sanal gerçeklik var. Onu da kullanıyoruz. Çok zevkli. Ama binde bir arkadaşlar. <laughs> Çok sevmedim ben. Ya zevkli aslında. Taktın mı bayağı oynatıyor ama takmaya üşeniyorum diyebiliriz. Burada yine <laughs> annemin aldığı odayı annem döşemiş neredeyse. Bir tane süs var, dekor. Bu masamdaydı normalde ama masadan kaldırdım, buraya koydum. Şurada dolabım var arkadaşlar. Dolabı hani biraz dağınık ama hadi açayım. Şöyle kıyafetlerim falan filan var bir sürü. Bunlar evde giydiğim kıyafetler arkadaşlar. Tabi dışarıda giydiklerim de var da çoğunlukla evde giyiyorum işte. Kış ayına girdiğimiz için şort falan var. Şort tişört. Burada arkadaşlar dışarıda giydiğim uzun kollu kıyafetlerim var işte. Bunlar falan filan. Şurada aşağıda okul çantam var ama okula gitmediğimiz için koronadan dolayı oraya kaldırdım. Ortalıkta durmuyor. Şimdi burada saatlerim falan filan var arkadaşlar şu şekilde. Burada kemerlerim var. Şöyle yukarıdan çekeyim hatta. Burada eldivenler, atkılar, bereler falan, atkılar, bereler var. Şurada da eldivenler var. Bu kar eldiveni, bu da normal eldivenler. Bunlar da Galatasaray'da. Şurada da şortlarım falan var. Mayo daha doğrusu, mayo şortlardan. Hemen dolabın üstüne baktığımızda arkadaşlar işte o ekipmanların kutusu arkadaşlar. En sevdiğim yerlerden biri. Tabi buradan sonra. Şu kutuları görmek çok mutlu ediyor beni. Şu şekilde gördüğünüz gibi i dokuz kutusu falan filan. İşte şöyle ekran kartı. O en sevdiğim yer. Şimdi buraya geldik arkadaşlar. Koltuğumu göstereyim öncelikle. Ekranda zaten belki de yazıyor olabilir ben bunları gösterirken. Kalitte'nin arkadaşlar neydi? Titan serisi miydi neydi? Böyle bir kırmızı siyah oyuncu koltuğu çok seviyorum arkadaşlar. Şu şekilde hatta göstereyim size. Şurada bir tuşu var. Şu şekilde bastığımızda aşağı kaldırıp yukarı kaldırabiliyoruz ya da Allah Bu böyle öne gidiyor, geri geliyor arkadaşlar şu kol. Şu an yapamadım ben çünkü ittiğimde koltukta dönüyor. Tekerle yapamıyorum. Her neyse şurada bir tane arkadaşlar çekmecem var. Bunun içi de işte dolu bir şeyler falan filan var. Hoparlör falan var orada Logitech'in. Burası çekmecem. Burayı da kapadım arkadaşlar. Burada gözlük kutum var. Pardon, gözlük kutusu diyorum. Gözlük bezi. Kamerayı sildim arkadaşlar bu şekilde. Videoyu çekmeden önce, o yüzden bu burada duruyor. Yoksa bunun da yeri çekmece. Hatta şöyle attım içine. Kameramanlığım kötü olabilir. Öncelikle onu da söyleyeyim. Öncelikle değil, daha doğrusu videonun sonuna geldim ama kusura bakmayın. Burada koronayı atlattıktan sonra kullandığım ilaçlarım var. Hala da duruyorlar işte içinde. Burada bir tane şöyle göstereyim, hatta açayım.
The Bluetooth device is ready to pair.
Bu neden var bilmiyorum. Rengini de ben seçmedim. Annem almış. Daha doğrusu benim değil zaten. Şarj etmem için bana vermişlerdi. Ben de ettim. Şöyle konuşsam geliyor mu sesi size? Bakın gördüğünüz gibi bu şekilde yankılanıyor. Kapadım. Bunu da şöyle koyayım. Şimdi geldik en önemli yere. Hatta ondan önce şu şekilde bir size şurayı göstereyim arkadaşlar. Burada klasik, bunu her yerde görmüşsünüzdür zaten. Osman yazan bir tane tren. Harf harf alıp istediğiniz ismi yazabiliyorsunuz ya da kelimeyi. Burada Harry Potter serisi var, kitaplarım arkadaşlar. Onun üstünde de kalemlik falan filan var yine. Boş şeyler yani onlar. Burada anahtarlık var bir tane. İki tane pardon. Ee, P U B G üçüncü level kask arkadaşlar. Demir. Ağır birazcık. Güzel. Seviyorum. Burada da bir tane Fortnite karakteri var arkadaşlar. O da anahtarlık, arkasında hatta gözüküyor. Burada bir tane araba var. Bu dekor olarak. Burada it dalaşı kitabı var. Apple versus. Google. Burada neymiş o? Walking Dead arkadaşlar. Kitap var. Burada iki tane Minecraft kitabı var. İçinde bilgi falan veriyor yani oyunla ilgili. Burada ne var bakalım? Martı kitabı var. Okudum bu arada bunları. Burada Cengiz Aytmatov'un bir tane Beyaz Gemi kitabı var. Burada da Uras Benlioğlu'nun Nasıl Anne Ben YouTuber Oldum muydu neydi? Öyle bir kitabı, evet. O da YouTuber biliyorsunuzdur zaten. Burada Uncharted ve God of War'un kutusu var. PlayStation dört kolu var. Ha bu arada arkadaşlar şu şekilde göstereyim. Şurada saftirik bir tane defter var. Not defteri de. Şurada bakın kimin imzası var burada. Ne yazıyor? Hasan Mustan. Yazım kötü de. Hasan Mustan'ın imzası. Fotoğrafım var hatta, belki ekrana gelmiştir koyabildiysem. Flash'ta duruyor da onu bilgisayara atamıyorum nedense. Her neyse burada arkadaşlar bir tane PlayStation kolu var. Şu şekilde bakayım açılacak mı? Eski biraz ama açıldı. Tekrar geldim arkadaşlar. PlayStation dört kolunu açınca telefonla eşleştirilsin mi diye Bluetooth'tan mesaj geldi. Kapandı. Her neyse burada Atatürk'ün Ulu Önderimizin kitabı var tabii ki, Nutuk. Bu en baş köşede duruyor böyle. Burada bir tane Sherlock serisi var. Okuyorum. Burada da yine Sherlock serisi var. Sherlock Holmes'u seviyorum izlemeyi. Şurada bir tane A K kırk yedi var. Arkasında bakın helikopteri çekeyim. Şurada bir tane kumandalı helikopter var eski. C S G O logosu var. Çok güzel. O A K'yi de seviyorum. Şöyle koyayım tekrardan helikopteri. Burası da bittiğine göre arkadaşlar artık en önemli yere gelebiliriz. Az önce de gösterdiğim gibi koltuğum kalite, şu şekilde göstereyim. Ekipmanlarımı göstereceğim önce. Burada bir tane Rodenti U S B var arkadaşlar. Mikrofonum, çok severek kullanıyorum. Burada bir tane kulaklığım var. Rampage S N R on modeli arkadaşlar. En ucuz ekipmanım bu. Burada bir tane Razer Cynosa Chroma var. <coughs> Klavyem. Oyuncu klavyesi, çok severek kullanıyorum. Burada bir tane arkadaşlar mousepad var Rampage'in. Bakın gösterebilecek miyim? Şurada gözüküyor. Biraz kirlendi. Tabii üç yıldır kullanıyorum. Hiç yıkamadım. Ama temiz duruyor. Biraz kirli ama temiz de duruyor. Öyle söyleyeyim size. Burada bir tane Razer DeathAdder Expert miydi? Elite miydi ne? Öyle bir mouse var. Bakalım neymiş? Expertmiş. Altında yazıyormuş. Ben ilk defa gördüm. Arkadaşlar webcam'im Logitech G üç yüz on, şu şekilde görüyor musunuz bilmiyorum. Şu an zoom gitti de. Bakayım zoom mu deniyor ona? Neydi? Odak. H D yedi yüz yirmi piksel arkadaşlar. Bu çok kötü bir kamera. Eski bir kamera. Neredeyse on yıldan fazladır var bizde. Yani ilk çıktığından beri var diyelim. Şimdi şurada su bardağım var arkadaşlar. Onun altında da ekran kartını aldığımızda M S I'ın gönderdiği bir tane bardak altı diyelim. İki tane aslında da diğerini daha çıkarmadım. Bu yamulduğunda falan kullanırım. Hafif hafif yamulmaya başlıyor. Burada arkadaşlar ikinci monitörüm var. Aslında ilk monitörümdü. Sonradan bunu alınca arkadaşlar bunu ikinci monitör yaptım. Burada kanalım duruyor tabii ki. Abone olmadıysanız abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar bu da ViewSonic'in çok iyi bir monitörü. Şöyle aşağı kalkıp, Allah bardağı çarpmasın diye kaldıram indiremiyorum da. Şu şekilde kalkıp inebiliyor arkadaşlar. E, modelleri falan hepsinin zaten gösterirken ekrana çıkmıştır. Çıkmadıysa da arkadaşlar hakkında bölümünden bakabilirsiniz kanalımın. Şu şekilde neyse en son gösteririm. Nasıl video çektiğimi, hangi programları falan kullandığımı söyleyecektim de. En son gösteririm arkadaşlar. Burada ana monitörüme geldik. üç yüz altmış hertz arkadaşlar. Acayip güzel. Asus'un şu şekilde, hatta göstereyim bir dakika ışığını kapatıp. Bakın arkayı görebiliyor musunuz bilmiyorum da Asus'un logosu var çok güzel bir şekilde. Şöyle R G B'li. Güzel, şık bir monitör arkadaşlar. Neydi bunun da modeli falan bilmiyorum da. Arkasında orayı da göstereyim şöyle. Tuşlarını falan. Gördüğünüz gibi görebildiniz mi bilmiyorum. Biraz ters çekim yaptım da. Orada bir tane işte kol falan var. Joystick var. Şu şekilde monitörün ayarlarıyla oynayabiliyoruz. Hatta arkadaşlar C S G O oynarken çok no scope atıyorsam bunun yüzündendir. Video programlarında falan gözükmeyen bir tane crosshair koyabiliyoruz arkadaşlar. O crosshair'ı de ayarlayabiliyoruz. Ortaya bir tane yayın veya video programlarında gözükmeyen monitörün kendisinde olan bir tane crosshair veriyor. Şu şekilde ayaklığı falan da böyle. Bunun modelini de dediğim gibi bilmiyorum. Hatta şurada yazıyor mu? Yazıyormuş bakın. Şurada gözüküyor. Allah gitti. Her neyse. Zaten ekrana gelmiş modeli. Arkadaşlar bu arada Twitch hesabıma da takip etmeyi unutmayın. Her gün yayın açıyorum. Hatta şu şekilde gelelim. Şuradan Discord. Neredesin? Hadi ya gel. Hah şurada. Discord sunucumuz var arkadaşlar. Şu yan monitörde açıldı. Bakın şurada bir tane sunucumuz var. Burada kaç kişiyiz bilmiyorum. Bayağı burada da kalabalığız. Bayağı değil de biraz kalabalığız. Kaç? on dört çevrim dışı. yedi de çevrim içi var. Burada botlar var falan filan. Şurada da en üstte ben varım ama şu an gözükmüyorum. Hatta şu şekilde rahatsız etmeyin aldığımda en üstte ben gözüküyorum. Osman yayında yapmadım. Twitch nickimi kullanıyorum. Twitch nickimde Cardlane. Herkes Cardline diye okuyor. Direkt olduğu gibi. Cardlane diye okunuyor. Cardline diye okumayın lütfen. Her neyse en önemli yere artık çok boş yaptım. Geçelim. Şu şekilde arkadaşlar R G B'yi kapatayım hatta. Ay R G B diyorum pardon. Normal ışıkları kapatıp çekelim birazcık burayı. Bu arada kulaklığın ışığı da yanıyor. Klavyenin zaten yanıyor. Onu değiştirebiliyoruz Razer Synapse programından. Aynı şekilde bunu da. Ama mouse bende hata veriyor. Mouse'u bir türlü yapamadım. Işıklarını değiştiremiyorum. Onun da değişiyor normalde. Ama çok uğraşmak istemedim. Her neyse burada iki bin seksen Ti var arkadaşlar. M S I yazıyor zaten gördüğünüz gibi. GeForce R T X yazıyor. Şu şekilde. Şu an bulanıklaştı. Odak yapamıyor. Her neyse. Şurada arkadaşlar anakartın bir R G B'si yanıyor. Şu gördüğünüz şey. Burada iki tane üstte fan var. Bunlar Cooler Master sıvı soğutmanın. Burada G-Skill iki tane RAM var. iki çarpı on altı arkadaşlar. Ben dört çarpı sekiz istemiştim. Dolu dolu ışıklı ışıklı gözüksün diye. Abi daha da ileride RAM slotunu yükseltirsin, daha verimli kullanırsın diye. iki tane on altı yaptırmış. Daha sonra iki tane daha on altı alıp dört yuva var arkadaşlar. altmış dört gigabayt RAM yapabilirim. Şu an otuz iki gigabayt RAM. Başka bir şey kalmadı sanırım. Şu şekilde önden de göstereyim. İşlemci var tabii ki ama onun R G B'si yanmıyor. İşlemci de arkadaşlar i dokuz dokuz bin dokuz yüz K S Intel Core tabii ki. Kasanın kendisi Cooler Master arkadaşlar. Master Case H beş yüz diye geçiyor. H beş yüz. Bu arada sıvı soğutma da Cooler Master Master Liquid arkadaşlar. Zaten ekranda yazıyor. Ben çok isimlerini falan bilmiyorum ama hatta şu şekilde gösterebilirim sanırım. Şöyle bir alalım. Şuradan gelelim GeForce Experience'a. Bakın şuradan ayarlara giriyorum. Oyunlar değil, genele geliyorum ve sistemim gözüküyor arkadaşlar. Burada GeForce R T X iki bin seksen Ti, işte sürücü sürümü falan, Intel Core i dokuz bin dokuz yüz K S, dört bin gigahertz'miş arkadaşlar. Öksürdüğüm yerleri kesiyorum bu arada. otuz bir nokta doksan dört gigabayt RAM, otuz iki gigabayt RAM, bin dokuz yüz yirmiye bin seksen, üç yüz altmış hertz monitör arkadaşlar o da. Ekran kaydımı bu arada Shadow Play'den alıyorum. Her neyse şimdi artık geçelim arkadaşlar nasıl ekran kaydı veya videolarımı nasıl çektiğimi. Öncelikle şöyle masa üstünü bir tanıtayım size. İkinci monitörü attım her şeyi. Ana monitör bu aslında. Bilgisayarda da seçili olan ana monitör bu. Bu arada üç yüz altmış hertz'i siz büyük ihtimal kameradan dolayı çok iyi yakalayamıyorsunuz. Ama Windows'a girdiğimizde bile şöyle ekranı açtığımızda o üç yüz altmış hertz farkını anlayabiliyoruz. Bu da yüz kırk dört hertz. Bu klasik herkeste var sanırım. Bilmiyorum. Buradan linçlemeyin bende yok falan diye. Şurada arkadaşlar oyunlar var. İsimlerini az çok okuyabiliyor musunuz bilmiyorum ama işte Cyberpunk, C S falan, Among Us gibisinden Minecraft. Burada arkadaşlar sol altta C S G O ay Long Time Thumbnail ve Assassin's Creed Thumbnail var. Buradan açtığımda şöyle göstereyim. Burada açılıyor. Buradan hazır bir şekilde yapıyorum. Zaten ana fotoğraf aynı arkadaşlar. Sağ altta sadece sayı değişiyor. Onda açılırsa bir gösteririm. Şu şekilde açıldı. Şuna tıklıyorum mesela. Buradan geliyorum. Mesela en son sekizinci bölümü çekeceğim. Şuradan sekiz yazıyorum. Kaydediyorum arkadaşlar. Bu kadar basit. Şimdi çıkalım lütfen hadi artık. Neyse bu çıkarım bundan. Arkadaşlar videolarımı dediğim gibi GeForce Experience'ın Nvidia'nın Shadowplay ile çekiyorum. Premiere Pro'da montajlıyorum. Şu an bu videoyu da Premiere Pro'da montajlıyorum. İşte fotoğrafları falan, thumbnail'i Photoshop'tan yapıyorum. Ses kaydını Adobe Audition'dan, işte konuşamadım, ismini bu şekilde göstereyim. Audition diye yazılıyor. Oradan ve Audacity'den alıyorum ses kaydını. Burada Logitech Webcam için arkadaşlar bir tane Logitech Webcam Software uygulaması var. Burada Streamlabs O B S var yayınlarımı yaptığım. Bazı oyun videolarını da O B S Studio'dan çekiyorum, normal O B S'ten. altmış dört bit falan hepsileri işte. Wallpaper Engine var bak, şu şekilde göstereyim onu da size. Buradan Wallpaper Engine'ı açalım. Steam kapalıymış, o yüzden gözükmedi. Bakalım başlatsın. Her neyse o zamana kadar şurada Steam var, Epic Games var, Gameloop var, Rockstar Games var. İşte Discord falan filan bütün uygulamalar burada. İsimlerini tabii ki siz doğru düzgün okuyamıyorsunuz odak programından dolayı. Odak programı diyorum, sorunundan dolayı. Burada R P programları var demiş miydim hatırlamıyorum. Burada da çekilmiş ama montajlanmamış arkadaşlar videolar var. Bunları montajlayacağım. yedinci bölümmüş bu arada, sekiz değilmiş. Bu videoyu yılbaşına özel çekiyorum arkadaşlar. Hatta tarihi size gösterebilirsem bir dakika. Bakın on dört sıfır iki yirmi sekiz on iki iki bin yirmi arkadaşlar. yirmi sekiz Aralık bugün pazartesi. Wallpaper Engine açılmadı her neyse. Burada montajlık şarkılar var. Bakın montajda kullandığım şarkılar burada. Şöyle göstereyim size. Green screen efektleri var işte, like atın falan. Mesela şu anda gelmiştir ekrana. Burada green screen efektler var. Burada da kısa montajlık videolar var. Hani Barcelona spikeri falan fuck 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 diyen. Açsam da sesini Anlayacaksınız ama her neyse, burada da burada zaten bir şey yok. C S G O için config var arkadaşlar. Benim C F G diye atmışım. İşte görev çubuğu falan bu şekilde. En detaylı şekilde arkadaşlar videoyu, ekipmanlarımı ve odamı göstermek istedim size. Bitirişi yaptım az önce de. Videonun arasına bir yere koyarım. Tripodum da bu şekilde, ucuz bir şey. Hatta kardeşim kırdığı için bantladım. Yoksa tutunmuyor. Ama çok kullanışlı arkadaşlar. İstediği yerinden şu şekilde bükebiliyorsunuz. Sünger de tutarken rahat. Şuradan da sabitleyebiliyorsunuz telefonunuzu veya kameranızı. Şu üstündeki siyah şey çıkıyor arkadaşlar. Ve oradan webcam'i falan mesela kolay bir şekilde tutturabiliyorsunuz. Kameramanlığım çok kötü dediğim gibi şu şekilde masa üstünde son bir kez göstereyim. Hoşçakalın. Arkadaşlar biraz vlog konusunda noob'um diyebilirim yani. Hiç çekmeyi bilmiyorum vlog. Mesela kameramanlığım da kötüdür. Çok kez titretmişimdir kamerayı. Her neyse, siz beni şu açıdan şu şekilde görüyorsunuz hep. Bu arada gösterdiğim gibi arkadaşlar normal dikey, yani önden gözüken şeye geldim. Açıya geçtim daha doğrusu, öyle diyeyim, webcam'le. <coughs> Video böyleydi arkadaşlar. Çok istediniz. Ben de artık çekeyim dedim. Yılbaşına özel olsun dedim. Her neyse, videoyu beğendiyseniz like, beğenmediyseniz dislike ve en önemlisi hala kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki bildirim zilini açmayı unutmayın. Hep dediğim gibi takipte kalın. Hoşça kalın. Bay bay.